İnci kefalleri her yıl üreme mevsimi olan Nisan ayında Van Gölü'ne dökülen akarsulara girerekten büyük engelleri kendi boyunun kat kat yüksekliğindeki kayaları aşaraktan yukarılara doğru zıplamaktadırlar. Zıplayarak göç etmektedirler. Son yıllarda bu akarsularda şöyle bir şeye şahitlik ediyoruz. Van Gölü'nün göç ettiği derelerde yaşayan siraz ve sazan balıkları da tıpkı inci kefalleri gibi engelleri aşmak için zıplama hareketleri gösteriyorlar. Aslında bu inci kefalinin öğrettiği bir davranış. Diğer balıkların inci kefalinden görerek yapmaya başladığı bir davranışı oluşturuyor. Çünkü normalde sazanlar, siraz balıkları da üreme mevsiminde akarsularda belli bir göç yaparlar veya yukarı kesimlere doğru gelirler. Fakat şu ana kadar sazanların zıpladığına dair, sirazların zıplayarak göç ettiğine dair herhangi bir elde kayıt bulunmamaktadır.
Burada inci kefali adeta bir öğretmen gibi diğer balıklara da mücadele etmeyi, vazgeçmemeyi, engelleri aşmayı öğretti. Yani adeta inci kefali bir öğretmen gibi bir vazife gördü ve buradaki balıklar da davranışsal olaraktan inci kefalleri gibi kayaları zıplayarak geçmeye çalışmaktadırlar.